Zeynep geri gel. Sıkıntı pir hene. Li wê derê sıkıntıyê didin wan. Di hepsê de perîşan in. Ji ber ku perîşan in em bê nobeta edaletê ha wiha dijî dijmin tê. Nahêlan basına açıklaması bikin, nahêlan derdê xwe bibêjin. Zarokê me li wê derê her roj tabûtê wan derdixin.
Tamam arkadaşlar, müsaade, basın arkadaşlar, müsaade et. Müsaade et.
Dikkat dikkat, polis konuşuyor.
Tamam, bekleyin.
Çağlayan Meydanı'nda bulunan gruba sesleniyorum. Yapmak istediğiniz toplanma ve basın açıklaması ile ilgili Kağıthane Kaymakamlığı'nca yasaklama kararı bulunmaktadır. Derhal dağılın. Dağılmadığınız takdirde müdahale edilecektir.
Gereken
Dikkat dikkat, polis konuşuyor. Çağlayan Meydanı'nda bulunan gruba sesleniyorum. Yapmak istediğiniz toplanma ve basın açıklaması ile ilgili Kağıthane Kaymakamlığı'nca yasaklama kararı bulunmaktadır. Çağlayan Meydanı'nda bulunan gruba sesleniyorum. Yapmak istediğiniz toplanma ve basın açıklaması ile ilgili Kağıthane Kaymakamlığı'nca yasaklama kararı bulunmaktadır. Derhal dağılın. Dağılmadığınız takdirde müdahale edilecektir.
Gözaltı aracı geldi, gözaltı aracı. Abi gözaltı geldi.
Adalet nöbeti tutmak isteyen anneler bugün yine müdahale edilerek polis tarafından gözaltına alındı. Şu an Kağıthane İlçe Kaymakamlığı'na götürülecekler. Bir gözaltı işleminin yapıldığını ve bunun hukuksuz olduğunu biz söylemekten artık bıktık ama bu ihlali yapmaktan maalesef iktidar bıkmadı. Evet, anneler ne istiyorlar? Anneler sadece çocuklarının sağlıklı bir şekilde cezaevlerindeki ihlallerden korunmasını istiyorlar. Ve bu taleplerini dile getirmek için her cuma günü buradalar, Çağlayan'dalar. Tek talepleri var, çocuklarının can güvenliği için eylem yapıyorlar. Ve bu eylemin hukuka aykırı olmadığını cümle alem biliyor, bizzat ihlal sahipleri de biliyor. Ama maalesef annelere her hafta gözaltına almaktan imtina etmiyorlar. Evet, biz buradayız.
Ve her hafta yine burada olacağız. Annelerin yanında olacağız ve cezaevlerindeki tutsakların can güvenliği için, cezaevlerinin bir cezaevi haline gelmemesi, bir ölüm evi haline gelmemesi için mücadeleye devam edeceğiz.
Her hafta gördüğünüz tablo bu. Üç tane anneyi ters kelepçeleyerek alıyorlar üst aramasıyla, kimlik sorgulamasıyla. Aslında kim oldukları, neden oldukları, niçin burada olduklarını hepimiz biliyoruz. 605'in üzerinde ağır hasta tutsak var bütün hapishanelerde, cezaevlerinde. Cezaevlerinde artık şüpheli ölüm adı altında insanlar öldürülüyor, insanlar katlediliyor. Ailelerin tek talepleri hasta tutsaklar serbest bırakılmalı ve orada ölümlerin olmaması. Çok açık ve çok net. Adalet Bakanlığı'na da talebimizi HDP grubu olarak söylüyoruz. Sokaklarda da söylüyoruz. Annelerle de birlikte söylüyoruz ve söylemeye de devam edeceğiz. Her hafta burada olmaya devam edeceğiz ki hasta tutsakların ve cezaevlerinin artık ölüm evi olmasın diyerek biz de bu eyleme onlarla beraber destek vereceğimizi bir kez daha ifade edelim.